Taktik veriyorum size. Kendim de bunu uygulamaya çalışıyorum ama ne yap? Bu işler böyle olur. Bu şekilde tavsiyelerle olacak e, kıymetli kardeşler. Yoksa devamlı efendim e, konuşmakla elde edecek bazı şeyler yok. Artık uygulamaya dökmemiz gerekiyor. Karar verin. Perşembe akşam oturdunuz. Yasin okundu. Sonra ne yapacaksınız? Dua edeceksiniz. Bu da önemli. Allah'a dua etme durumumuz söz konusu değil. Hayatı o kadar hızlı yaşıyoruz ki Allah'tan bir şeyler isteyecek aklımıza gelmiyor istemek. Haşa, o kadar çok insanlardan bir şeyler istiyoruz ki Allah'tan istemeye vaktimiz kalmıyor. Devamlı insanlara ümit bağlamışız. İnsanlara karşı umutluyuz. Her insana bir anlam yüklemişiz ve Allah muhafaza ama Allah'ı unutmuşuz. Asıl istememiz gereken zatı unutmuşuz. Dolayısıyla insanlarda fani olmuşuz ve insanlara Allah muhafaza Allah'tan daha çok güvenir bir hale gelmişiz. Bunları biz dilimizle söylesek zaten Allah muhafaza din dairesine çıkarız. Fakat yaşantımız, halimiz bu şekilde. Üzerine, üzerine basarak söylemek istediğim şey bu. Ne yaptık? Yasin-i Şerif'i okuduk, oturduk, ellerimizi açtık. Rabbimize yalvardık, yakardık. Ya Rabbi günahlarımızı affet, Ya Rabbi bize istikametler ver diyerek her cuma gecesi bu şekilde bir evde e, uygulama yapmaya çalışalım. Yahu yarım saatimizi almaz. Ne olur? Yarım saat. Namaz kılmak
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.